Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Fransız mutfağından pomme noisette dediğimiz yani fındık patates tarifiyle geldim. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Sadece üç tane malzeme kullanıyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Tarifimiz için üç tane orta boy patates tercih edebilirsiniz. Benim patateslerim biraz küçüktü. dört tane kullandım. Öncelikle kabuğunu soydum, yıkadım. Sonrasında da iri küpler halinde doğradım. Doğramış olduğumuz patatesleri tenceremize alalım. Sonrasında da üzerine birazcık geçecek kadar su ilavesi yapalım. Ocağımıza alalım ve yumuşayıp ezilecek kıvama gelene kadar da pişirmemiz gerekiyor. Bu tarifi ben bazen hazır da alıyorum. Hazır aldığımız buzlukta oluyor. Buzluktan direkt çıkartıyoruz. Kızgın yağın içerisine atıp kızartıyoruz. Ama bunu da dipnot olarak mutlaka geçmek istiyorum. Evde yaptığımız bir tık daha lezzetli oluyor. Yapımı gerçekten çok kolay. Bir de kullanmış olduğumuz malzemeler genelde hepimizin evinde olan malzemeler. Doğramış olduğum patatesin üzerine birazcık geçecek kadar su ilavesi yaptım. Sonrasında da yumuşayıp böyle ezilecek kıvama gelene kadar da haşladım. Sonrasında da süzgeçten geçirdim. İster çatalla ezin, ister patates ezeceğiniz varsa onunla ezin, isterseniz de blender kullanın. Patateslerimi iyice püre haline gelene kadar bu şekilde çektim. Üzerine damak tadınıza göre tuz ilavesi yapın. üç yemek kaşığı dolusu da mısır unu ekliyorum. Kullanmış olduğumuz bütün malzemeler sadece bu kadar. Haşlamış olduğum patates, tuz ekliyorum ve mısır unu. Elimi bile vurmadan böyle spatula yardımıyla iyi bir şekilde karıştırıyorum. Hamur haline getiriyorum. İyi bir şekilde karıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi hamur kıvamını elde ettim. Şekil verirken de pürüzsüz bir kıvam olması ve elimize yapışmaması açısından bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ kullanıyorum. Bir kaseye ekledim. Arada sırada avucunuzun ortasını böyle nemlendirin. Ölçü olarak da tatlı kaşığı kullandım ama tamamını doldurmuyorum. Yarım tatlı kaşığını birazcık geçiriyorum. Öncelikle avucunuzun ortasında biraz sabitleyin. Sonrasında da yuvarlayın. Pürüzsüz bir yuvarlak oluyor.
Tamamını aynı işlemden geçirelim. Toplamda yirmi tane yuvarlağımız oluyor. Tamamını yaptıktan sonra da kızartma işlemine geçebilirim. Kızartmak için ben tencere kullanıyorum çünkü attığımız zaman böyle içinde biraz gömülü olması gerekiyor. Yani bol yağda kızartmamız gerekiyor. Yağımız kızdıktan sonra içerisine birer birer atalım ve kızarana kadar da pişirelim. Arada bu şekilde çok nazik bir şekilde çevirin. İstediğimiz kızarıklığa geldikten sonra da birer birer çıkartalım. Bu tarifi yaptığınız zaman taze yemenizi öneririm. Beklediği zaman yumuşuyor. Taze yerken dışı çıtır, içi de yumuşak oluyor. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Bugünkü vermiş olduğum ölçü iki kişiliktir. Sizler kişi sayınıza göre artırırsınız. Ya da benim vermiş olduğum ölçüyle yaparsınız. Severseniz sonrasında artırırsınız. Tamamını aynı işlemden geçirerek kızarttım. Dışı çıtır, içi de yumuşacık böyle patates püresi gibi inanılmaz lezzetli oluyor. Bunu istediğiniz sosla afiyetle yiyebilirsiniz. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa dosta destek amaçlı yorum istiyorum. Denedikten sonra da olumlu olumsuz düşüncelerinizi benimle paylaşın. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.